Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la.
Engin Altan Düzyatan, yapımcılığını ve yönetmenliğini üstlendiği Sen de Fark Et belgeseliyle dünyadaki ve Türkiye'deki mikroplastik kirliliğine dikkat çekti.
Yaklaşık dört yıl süren bir emek var bu belgeselin altında ve hani dünyanın çeşitli e, ülkelerine ve şehirlerine gittik. Endonezya, Filipinler, e, Malezya ve Japonya'ya gittik Uzak Doğu'da. Diğer tarafta İngiltere ve Türkiye'ye geldik ve aslında e, modern toplumların suya nasıl davrandığını irdelemeye çalıştık ve bir şekilde fark ettik ki aslında çok hızlı bir şekilde sularımızı mikroplastiklerle dolduruyoruz. Ee, ve ismini o yüzden Sen de Fark Et koyduk ki e, bir şekilde farkındalığımızı arttırıp gerçekten e, sularımıza biraz daha iyi davranalım ve e, gelecek nesillere en azından daha e, temiz bir su kaynakları bırakabilmek adına.
İzmir'de gerçekleşen gelinlik defilesinin baş mankeni fiziğiyle hayran bırakan üç çocuk annesi Vilma Elles'ti.
Çok sağ olun. Yani ben bu Vizyoner Markalar Defilesi'nde beşinci kez de başmanken olarak yönün çok büyük gururunu yaşıyorum.
Vilma Elles en sonsa Uzak Doğu'yu fethetmekle meşguldü.
Evet evet en son Hindistan, Mumbai'daydım. Orada Critics' Choice Awards'a katıldım kızımla birlikte. <laughs> Sonra biz Kuveyt'taydık. Daha iki gün önce döndük.
Nereye giderse tabii kızı Tiara Manolya da yanındaydı. altı aylık kızı şimdiden neredeyse dünyanın yarısını gezmişti.
Çok fazla yani Los Angeles'ta doğdu Amerika'da, sonra Almanya, İsviçre, Fransa, Türkiye tabii ki birçok şehire gitti. Sonra Dubai, Mumbai, Stuttgart, Berlin, Kuveyt öyle.
Vilma Elles'in ilk evliliğinden olan çocukları Milat ve Melody'nin babaları eski eşi Kerem Göğüş'le de bitmek bilmeyen bir nafaka krizi var.
Şu anda mutlu bir evliliğim var. Bence onu konuşalım. En önemlisi bu. Ben hiç geriye bakmıyorum, biliyor musunuz? Yani ben tamamen şimdi yaşamayı seven bir insanım. Zaten böyle kötü duyguları asla beslemiyorum. Bence o da benim böyle e, güzellik sırrım diyelim.
İşte gün geceye dönerken ünlü isimleri buluşturan bir doğum günündeyiz. Geceye ilk gelen isimlerden Halil İbrahim Ceyhan.
Setten geliyorum zaten. Yani bir iki hafta zaten bayram arası vermiştik herkes gibi. Stoklarımız vardı. Şimdi devam ediyoruz. Çalışmaya başladık tekrardan. Gayet keyifli, her şey yolunda.
Şimdilerde bir müzikal hazırlığında ünlü oyuncu. Hem de dünyaya açılacakları, kıta kıta gezip seyirciyle buluşacakları.
Çok büyük heyecanla bekliyor insanlar. Biz de çok heyecanlı bir şekilde çalışıyoruz. Ya dünya turnesi olacak bu arada bu işin. Valla Amerika, İspanya, İtalya, Fransa, Mısır var, bayağı var.
Çağla Boz doğum günü için şıkır şıkır giyinip süslenmişti. Ama eli boş mu gelmişti yoksa biz mi yanlış görüyorduk anlayamadık.
<gasps> Hediyemi unuttuğumu fark ettim şu an. Ay arkadaşlar, arabam, arabayı geri getirebilir miyiz? Hediyemi unuttum. Teşekkür ederim. <laughs>
Gazeteciler sayesinde doğum günü hediyesini hatırlayan ünlü güzelin unutkanlığı yeni dizi yeni set heyecanından.
Setten geliyorum şimdi de. Böyle koştur koştur. Evet, korkma ben yanındayım.
Dayız. Yeni dahil olduk. Öyle üç bölüm oldu. Güzel gidiyor, keyifli gidiyor.
Gizli kameralarla komplo kurulan Yalı Çapkını'nın Asuman'ı Öznur Serçeler'den karakterinin başına geleceklerle ilgili tüyo alınmaya çalışılsa da maalesef heyecanla beklenen sahne sırrını korumaya devam etti.
Ya orası çok e, şu anda meraklı bu durum, bir durumda kaldı. Henüz belli değil ama muhtemelen oradan Asuman'ın başına bir iş açılacak gibi duruyor. E, ben de daha henüz tam bilmiyorum. Biliyorsunuz sürekli değişiyor bir şeyler. E, o yüzden ne desem yalan olur.
Dizi sürerken bir taraftan müzikal yapan Öznur Serçeler'in sesinin güzelliğini de öğrenmiştik.
Ah, fıkır fıkır fıkırdama, gel bana gel.
Bir şarkı bir single gelir mi merakları giderildi.
Vallahi Allah söyletti diyeyim, ben ne diyeyim. <laughs> Kendim de bir şeyler yapmak istiyorum. Aklımda da bir şeyler var. Ama böyle aceleci değilim. Biraz böyle hani güzel bir şey olsun gibi.
Hazırlık yaptığı müzikalle turnelere çıkmaya hazırlanan Hande Subaşı heyecanını paylaştı.
Aslında yurt içi turnesi denemez. Ee, biraz fazla detaylı bir iş, büyük bir iş. Umuyorum her şey yolunda gidecek ve hayal ettiğimiz gibi gerçekleşecek. Ee, o yüzden sadece İstanbul'da oynamayı planlıyoruz. Ee, o da muhtemelen sezonu olacak gibi görünüyor ama yazın e, yurt dışı turneleri planlıyorlar İnşallah.
Heyecanlı olmasının bir diğer nedeni ise partneri Halil İbrahim Ceyhan'dı.
En çok e, heyecanlandıran ve keyif veren şey canlı performans olduğu için bu müzikal beni çok heyecanlandırdı. Bir de Halil İbrahim'i ben e, aynı ajanstayız ve e, bu iş gelmeden önce de tesadüfen tanıyordum ve çok sevmiştim. Onunla birlikte çalışacak olmak da beni çok mutlu ediyor.
Melisa Döngel işte herkesin yeni yaşını kutlamak için toplandığı menajer Eser Gökhan Küçükerol'la kamera karşısına geçti.
Kalbimin tek sahibi menajerim, hayatımın anlamının doğum günü. Onun için hep beraber toplandık bugün.
Kirli Sepeti dizisinde rol alan Melisa Döngel şimdilerde Hazal Kaya ile abla kardeşi oynayacağı yeni bir dizi hazırlığında.
Şöyle biz Bizim Hikaye dizisinde zaten Hazal'la beraber evet. çalışma fırsatını, fırsatını yakalamıştım. Çok tatlı bir insan, çok da güzel bir set olacağını düşünüyorum. E, dizinin konusunu ben kendi açımdan okuduğum için çok heyecanlandıran bir konu beni ve gerçekten çok farklı bir karakterle çıkacağım aslında karşınıza.
Nasıl bir karakter?
Her geçen yıl şöhreti gün be gün artan Melisa Döngel'in yakın zamanda Amerika yolcusu olduğunu da menajeri duyurdu.
Şimdi Melisa Hanım'ın eee Ali İbrahim Bey ile beraber zaten rol arkadaşı. Türkiye'de çok meç etti diziyle beraber. Şimdi Amerika'dan da bir teklif geldi. Şu anda beş eyalet gözüküyor. New Jersey ile başlayacak, New York, Boston diye devam edecek bir şey. Eee Melisa Hanım'ı da orada bir hem bir hayran kitlesiyle buluşturuyoruz. Hem bir toplantılarımızın olduğu bir taraf var. beş eyalette güzel bir etkinlik olacak.
Melisa Döngel tıpkı Aleyna Tilki ve Serel Yereli gibi deniz sezonunu İstanbul Boğazı'nda açtı. Pozlarıyla da bir hayli konuşuldu.
Bildiğimiz kadarıyla güzel oyuncu denize girmek için güneye inenlerden. Bu defa İstanbul'u seçmesinin bir anlamı var mı merak edildi.
Yo aslında ama daha çok Nisan ve Mart aylarında denize girmeyi tercih ediyorum. Aslında benim annem yabancı olduğu için bizde deniz sezonunu açmak diye bir kültür de yok aslında. Yani o taraftan aldığım ve öğrendiğim kültüre göre aslında denize soğukken girmek daha faydalı. Çünkü soğuk su hem derimize hem de <laughs> biliyorsunuz hücrelerimize iyi geldiği için.
Bir de Barış Alper'le adının karıştığı aşk iddiaları var.
Tanımıyorum yani, bir şey hissetmedim. Gerçekten tanımıyorum kendisini. Yani başarılı bir futbolcuymuş kendileri. Buradan başarılar dilerim. Tanımıyorum.
Tabii katıldığı bir programda arkadaşımın aşkına bakarım başlığıyla öne çıkan bir konuşma var ki günler haftalar geçse de başına bela oldu.
Bela olmadı çünkü ben orada arkadaşım sevgilisine bakarım, kesinlikle baktım, beraber oldum diye bir ibarede bulunmuyorum. Videonun alt, yani videoyu izleyenler de görür ki böyle bir şey yapmadım, başıma gelmedi, yapmam da. Ama sonrasında daha fazla sıkıştırılmamak adına aman özen gösteririm yapmamayı deyip aslında orada bir makara, böyle bir e, hani komiklik olsun gibisinden, konuda kapansın gibisinden bir açıklama yapma gibi, gere, yaptım gibi oldu. Keşke yapmasaydım <laughs> yani. Baktın arkadaşımın sevgili, beğenirim, hoşlanırım. Asla yapmam demem ama yani yapmamaya çalışırım, <laughs> özen gösteririm.
Son zamanların oyunculuğuyla, özel hayatıyla ve açıklamalarıyla adından sık sık söz ettiren ismi Melisa Döngel, krem rengi triko pencere detaylı elbisesiyle fit vücudunu gözler önüne serdi.
Aksiyon ve macera dolu Dengeler Biri Olmak dizisinin galasında başrol Cihangir Ceyhan yaşadığı mutluluğu paylaştı.
İki tane gösterim yaptık. Birinci gösterimden sonra herkesin tepkisi ve ikinci gösterimden sonra insanların tepkisi, sonrasında dışarı çıktık. Biraz e, fotoğraf çekildik falan. Herkes çok yüksek, çok keyifli. Sen işin içinde olunca bazen çok anlayamayabiliyorsun ama e, izleyici yalan söylemez diyorlar ya. Yani çok mutluluk verici ve gurur duyucu bir şey.
Dizi boks sahneleriyle şimdiden dikkatleri çekerken Cihangir Ceyhan adeta profesyonel bir boksöre dönüşmesini aldığı eğitimlere borçluydu.
E, tabii ki de koreografiler özelinde e, belirli eğitimler aldık, çalıştık ama ben yedi sekiz aydır e, boks yapıyorum zaten. E, elimizden geleni yaptık.
Bu arada bir bayramı da geride bıraktık. Bayramda küslük olmaz sözünden yola çıkarak Cihangir Ceyhan'ın kırgınlıkları geride bıraktığı biri var mı diye merak edildi.
Abim.
Abisi Tahir Ceyhan'la bir süredir aralarının bozuk olduğunu itiraf eden Cihangir Ceyhan bayramı fırsat bildi, abisinin gönlünü aldı.
Abimle biraz aramız limoniydi. Böyle bir bayram huşusuyla sabahtan aradım kendisini. Ee, herkesin bayramı mübarek olsun, geçmiş bayramı. Güzel geçti, bildiğimiz bayramlar gibi. Biz Anadolu ve e, folklor kültürle büyümüş insanlarız. Ee, O sebepten hepimiz için keyifli geçti ve nice bayramlara diyorum.
Dengeler, Biri Olmak dizisi aynı zamanda Cihangir Ceyhan ve Savaş Satış'ı sıfır bir dizisinden yıllar sonra bir araya getiren bir proje.
Heyecanlıyız. Ee, garip bir iş çektik. Yıllar sonra yine e, sokak kültürüne dair, suç dünyasına dair bir hikayenin içerisinde tekrar bulunduk. Cihangir'le birlikte bulunduk. Bu çok daha kıymetli.
Savaş Satış vakit kaybetmeden yeni projeler içinde kollarını sıvadı.
Asıl mücadelemiz Ateş geliyor. E, Mayıs ayında inşallah sinemalara hazırlıyoruz. Yepyeni bir kurguyu diliyle. Dengelerden elimizin ilk sezonunu yıkadık. Yeni işlere yöneldik diyebilirim.
Yeni projelere başlayan Savaş Satış bayramı bile çalışarak geçirdi.
Çalıştık hocam. Gariban ne yapar diyor ya. Garibanın yüzü gülür mü?
Garibanın yüzü ne zaman gülür?
Kadroda Cihangir Ceyhan ve Savaş Satış'la birlikte Mazlum Çimen, Erol Babaoğlu, Sabahattin Yakut, Tanju Bilir, Ulvi Kahyaoğlu ve Burak Şafak gibi isimler yer alırken söz dizinin yönetmeni Süleyman Mert Özdemir'deydi.
Her şeyden önce çok namuslu güzel bir iş yaptık. Ee, sekiz bölüm her karakterimizin serüveninin hikayesinin devam ettiği, e, tempolu, e, suç, drama, aksiyon hepsini harmanladığımız güzel bir kaliteli bir iş oldu.
Oğlum ben sana annem yaşasaydı sana destek olurdu. Boksör olmak istiyorum dediğinde arkanda dururdu dedim. Hakkımda biri kötü bir şey söylerse git kafasını gözünü patlat derdi demedim.
Sevilen şarkıcı Serhat Şahin yeni çalışması Öyle de Yok Böyle de şarkısına geri gelen dönüşlerden yaşadığı mutluluğu dile getirdi.
Yani mutluyum tabii ki bunun için. Ee, güzel oldu. Güzel geri dönüşler alıyorum. Karadeniz müziği olmasına rağmen Türkiye'nin her yerinden geri dönüş alıyorum.
Başarılı komedyen Hasan Cankaya'dan sevenlerini üzecek haber geldi. Evinin bahçesinde arkadaşlarıyla futbol oynarken düşen Kaya, omzundaki kırıklar nedeniyle beş saat süren acil bir ameliyata alındı. Operasyonun başarılı geçtiği ve sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilen ünlü komedyenin yirmi dört Nisan bir Mayıs tarihleri arasında yapacağı A B D turnesinin ise ileri bir tarihe erteleneceği duyuruldu.